Osmaniye düz içindeyim canlarım. Ablalarım kömbe yapmışlar, beni davet ettiler.
Evet.
Geldim ama kömbe yandı yanacak vallahi. <laughs> Hoş bulduk.
Evet.
Kızlar isminizi sormadan önce bence biz bu kömbeyi bir çıkaralım yanmadan, değil mi?
Evet, evet öyle edelim. Yoksa kömbe yanarsa ekibimizden yiyemez.
Kömbemizi alalım.
Ay doğru söylüyorsun abla, çıkartalım.
He ya, tabii ki. Yardım edin.
Ettim. Ha, ay ne güzel pişmiş kız, nar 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 nar.
Ha, tamam. Size kömbe pişirdim.
Allah. Oh oh oh. Kömbemiz çıktı.
Evet.
Ablam adın ne?
Adım Hatice Nasıf.
Hatice abla şimdi kömbe çıktı, rahatsın.
Evet.
Yanacak bir kömbemiz yok.
Yok.
Senin adın ne ablacığım?
Züleyha benim ismim de.
Züleyha. Kızlar kömbe ne demek ya?
Kömbe demek düz içimize yöre bir yemektir. Yemek türümüzdür. Misafirlerine geldiği zaman yaptığımız güzel bir ikram.
Ha. Yani bu öğle yemeklerinde mi yenir, akşam mı yenir?
Kömbemiz. Genelde akşama yapılır.
Öyle mi?
Akşam davetlerinde.
Ana yemek.
Evet.
Ana yemek.
Peki.
Bunun yanında çorba yapılır. Tahrana çorbası, cacık yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işte de aklına gelirse yeşillik konur yanına.
Peki Hatice abla, bu sende işler biraz ters değil mi? Ateş altında olması gerekmiyor mu?
Sen sor.
Niye üstünde? İlk defa böyle bir şey gördüm.
Evet, ben böyle yaparım. Ben atamdan, dedemden gördüğüm, annemden gördüğüm şeyi uygularım.
Ha.
Ben çocuklarıma dahi böyle yaparım.
Düziçili hanımlar böyle mi yapar?
Evet, genelde böyle yaparlardı. Şimdi herkes fırında yapıyorlar.
Ha, fırına dön.
Ceryanlı fırında, he.
Aynen. Eskilerin tadı kalmadı değil mi?
Evet, kalmadı da ben eski usulü bu saçları benim evden getirdim, benim evden.
Hı hı.
İşte burada senin için. <laughs>
Aşkım çok mersi bir tane. Oh.
Seni çok seviyorum ben seni. <laughs>
Ben de seni çok seviyorum. Hatice ablam, neden her şey yenilendi?
Efendim.
Bak ne güzel ateşlerimiz varmış değil mi?
Teknoloji, evet, teknoloji ilerledi canım. Ondan, evet, ondan.
Doğru.
Nasıl?
Peki sen niye çağa ayak uydurmuyorsun? Hala eski usul devam.
Ben bunun tadını aldığımdan, bu tada damak tadım olduğundan bunu tercih ediyorum.
Ağzımın tadını biliyorum diyor yani.
Evet, evet.
Eskilerin tadı hiçbir şeyde yok.
Evet, evet, evet.
Kömbede bile yok.
Ben bir tek kızım, bir ablam var.
Aa,
Annemiz bir babamız ayrı.
aa niye?
Yok kardeşim olmadı. Bir tek benim. Annem bir önce bir kocaya varmış.
E, hı.
Ondan bir kızı olmuş. Adam vefat edince benim babama gelmiş.
Nasıl tanışmış?
İşte eskiden tanışılıyordu. Eskiden maaş yoktu, bir şey yoktu.
Görücü usulü mü?
Mecbur birisine varacaktı.
Ya evlenmesi olmaz mıydı?
He. <laughs> İşte olmaz bu sefer.
Bakan yok.
Ya.
Evlenmesi bakan yok, maaş yok, para yok.
Değil mi?
<laughs>
Çalışsaydı.
Şeyi getir.
İş de yoktu önceden.
Ayağa getirir misin Züleyha?
Çalışanı kınıyorlardı. Çalışan bayanları kınıyorlardı önceden.
Gerçekten mi?
Tabii ki ne? Çalışma yoktu.
Buralarda mı kınıyorlarmış?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bağ bahçeye işe giden kadını.
Bahçe yapabilirsin ama mesela gelip burada restoranda çalışamazsın.
Ayağı istiyor.
Tabii doğru.
Önceden öyleydi.
Onu hem sohbet edek hem kömbemizi pişirek.
Heh, ayağa getireyim.
Hangi kömbeyi pişiriyoruz kız gene?
Altı kaldı canım.
Şey altı kaldı ya bebeğim.
Altı kaldı. Hemen koymamız lazım.
Şimdi ayakla onu pişireceğim. Şimdi aha buna sac ayağı derler.
Ne ayağı kız? Onu koyduk. Ha, şimdi üstüne koyuyoruz.
Evet, tut bakayım.
Evet canım.
Ben de yardım etseydim ama bez yok.
Bir dakika canım.
Olsun.
Sen pişirirken yardım edersin.
Ortada yanmasın Züleyha.
Ben yerken çok güzel yardım ederim
Ortada yanmasın.
Allah aşkına.
abla, gel.
Tamam.
Sen de ye.
Tamam.
Şimdi üstü pişti, altı pişmedi değil mi?
Evet, evet.
Onu pişiriyoruz. Peki sonra ne olmuş Hatice abla?
İşte babamı köylerden, he, sen bunu alın mı diyorlar, o da alın diyor, öyle.
Babanı nereden bulmuş? Görücü usulü mü? Ha. Peki babanın ikinci evliliği mi, tek evlilik mi?
Yani tek evliliği.
O zamanlar hani bekar bir adam evli bir hanımefendiyi alıyor muymuş?
Alırmış, yokluktan işte.
Sevmiştir belki ya, aşık olmuştur.
Ya yok canım, öyle olmamıştır. <laughs>
Nereden biliyorsun sen, işleri mi biliyorsun? Bak sen gibi güler yüzlü bir kızları olmuş.
Evet. <laughs> Sonra da ben de dayımın oğluyla nişanlandım. Bir tek kızı dediler, biz yabancıya vermek dediler. Pek iş yapamaz dediler, şey dediler, yani nazik büyüdü, tek büyüdü.
Diğer ablanla birlikte büyümediniz mi?
Yok, o ablamın orada kalmış.
Ha, babası.
Onun anneannesi bakmış, he. He, beraber büyümedik, he.
Ay. Anne üzülüyordur ya.
Tabii ki.
Ayrı kalmıştır ondan değil mi?
Evet, evet, evet.
Bütün hasretini senden çıkarıyordur.
Evet, he.
Ay. İsteyerek mi evlendin?
Evet.
Sen de sevdin yani.
He, dayım oğluydu. Annem de he çok istedi.
Yabancı değildi.
Dedi ki bir kardeşimin dedi, oğluna vereceğim dedi.
Hı hı. Annen istedi diye mi evlendin, kendin istedin diye mi? Doğru.
Yok, ben de istedim.
İstedim. Ha.
He, ben de istedim.
Sonra abi nerede?
Çok oldu vefat edeli.
Öyle mi?
Öyle.
Allah rahmet eylesin.
He, benim 3 çocuğum var. 3 oğlan çocuğum var.
Maşallah.
He, onlar en küçüğü yürümüyordu. Küçüktü. En büyüğü de okula gitmiyordu oğlan çocuğu. O zamanlar 84'te vefat etti beyim. Ondan sonra hayat bana kaldı işte, bütün hayatın yükü.
Kaç yaşındaydın?
O zamanlar 21, 22, 23 falan işte.
23 yaşında bekar kaldın.
Orada. Evet.
Ay. Peki abi niye vefat etti?
O iş kazasında. Şu Antakya tarafında, orada taş ocağında çalışıyordu.
Hı hı.
Orada vefat etti. Orada iş kazası.
Ay.
He.
Hayat ne kadar zorlaşmıştır sana değil mi?
Evet, zor, zor ama işte ayak
Peki küçük çocuğun yürüyor muydu? Yürümeye başladı mı?
küçük çocuk yürüyordu işte babasının vefat ettiğinde.
Büyüğü de ilkokula gitmiyordu.
Peki üç çocuğu nasıl büyüttün Hatice annem ya?
Ben çocuklarıma hem anne hem baba olarak işte. Bir evimiz vardı böyle beton evimiz.
Hı.
Orada iyi yaşadık, köşü yaşadık işte.
Sen mi çalıştın? Sana yardım eden oldu mu hiç?
Yok, ben yardım eden de olmadı.
Nasıl geçindiniz?
Hayır, bana maaş bağlandı eşimden. Çok az bir miktarda maaş bağlandı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan idare ettik.
Sen çalıştın mı?
Çalıştım böyle arada fıstık yövmelerine ne işte. Öyle günübirlik.
Peki sen evlendin mi?
Hayır.
Evlenmedin. Annen evlenmiş ama.
Evlenmedim. Annem evlendi, ben evlenmedim.
Neden?
Ben çocuklarımı bırakıp gidemezdim.
Annen neden bırakmış?
Annemin o zamanki imkanları.
Senin de imkanların yoktu.
Olsun, yok. Ben hiç düşünmedim.
Annenin hani o üzüntüsünü gördüğün için ben de çocuklarıma bunu yapmayayım, kendime bunu yapmayayım mı düşündün mü?
He. He.
Senin de başına gelmiş.
He.
İstesen genç güzel bir kadındın değil mi?
Evet, evet.
Evlenebilirdin.
Çok şeydim yani böyle şeydim.
Görücülerin, taliplerin olmadı mı?
Oldu ama ben istemedim.
<laughs>
Çok olan oldu ama istemedim ben.
Hayatta tek başına.
Düşünmedim. Evet. Onları okuttum. Lise mezunu oldu, ettim.
Hı hı.
Okudular.
Nasıl zorluklarla büyüttün? O yıllar nasıl geçti Hatice anne?
Çok zorluk. O yılları şimdi bana hiç sormasan mı?
Neden? Neden?
<laughs> Ama çok işte zor. Zor geçti.
Yıllar utansın, yıllar utansın, kader utanmasın.
Kader utansın. Kader utan.
Düşüren kim bu aşkı dillerden dile, isyan eder oldum şansa kadere. Ay ne güzel şarkılar var değil mi ya?
<laughs> Evet, evet, evet. Ağzına sağlık, ağzına sağlık.
Hatice anne, sanki o yıllarda ben yaşamış gibi hissettim şu an. Allah inandırsın ya.
Değil mi? He. Ama çocuklarım da Allah'a şükür benim izimden çıkmazlar.
Neyse çok deşmeyelim.
<laughs> He.
Çok deşmeyelim o yılları değil mi? Geldi geçti.
Evet.
Çocuklar hayırlıysa, yanındaysa, sağsa daha ne olsun.
Hayırlı çocuklarım Allah'a şükür. Sağlıklı, sıhhatli.
Ah kömbelerimiz ne oldu bebeğim? Seni unuttuk vallahi, lafa daldık.
Pişti pişti. Beni unuttunuz ya.
He vallahi lafa daldık.
Beni unuttunuz.
Bir tanem.
Canım bak hele.
Buranın hanımları da ne kadar güzel ya. Almor yanıyorlar. Baksana maşallah vallahi.
Evet.
Oldu kömbemiz canım, oldu.
Oh kömbeye bak Allah'ım.
Oldu kömbemiz. Alalım canım.
Oy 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 oy. Abla bu etli değil mi? Dur ben de tutayım.
Tamam, dur. Şöyle şuraya koyayım ben.
Allah! Allah Allah.
Kızlar gelin, kömbeyi nasıl yaptınız?
Baharıma yakışır bir kömbe oldu.
Ah yerim seni aşkım. Gel. Kömbeyi nasıl yaptın Hatice annem?
Şimdi önce hamurunu yaptık. Sonra soğan doğrandı. Kıyması hazırlandı. İçine de bir top maydanoz koyduk. Bunu, tuzunu, biberini attım. Bunları güzelce harmanladım.
Ekmek tahtasının başına geçelim.
Hı.
Sen tarif ederken ben de bir yapmaya çalışayım. Nasıl olsa beceremeyeceğim de neyse.
Tamam, tamam yap.
Hamuru açtık.
Heh.
Zaten sen yapmışsın. Gerisi sende. Bu işleri ehline bırakmak lazım. Ben en iyisi yiyeyim kömbemi.
Evet.
Daha beni kapılarında bekleyen bir sürü canlarım var. Gideyim onları ziyaret edeyim, olur mu? Osmaniye Düziçi'nin meşhur kat kat kömbesi. Tontiş tontiş, oh lezzetli lezzetli, kömbe kömbe, dolu dolu. Değil mi kızlar?
Evet, evet.
Sizler gibi maşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.